Herkese merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte ürünleri tek tek ve net resimlerle incelemeye başlayalım. Evet, ilk ürünümüz, üçlü zigon sehpa, yuvarlak mermer desenli, yüz doksan lira. Dekoratif duvar rafı, yetmiş lira. Dörtlü banyo havlu seti, yüz yirmi lira. Difüzör başlıklı iyonik saç kurutma makinesi, iki yüz on lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Saç ve sakal kesme makinesi, yüz lira. Çamaşır sepeti, elli lira. Paşabahçe kulplu ölçü kabı, elli beş lira. altı adet büyük boy cam baharatlık seti, elli lira. Şafır iki parça granit döküm tava seti, yüz seksen beş lira. on beş metre uzayan, bahçe sulama ve araç yıkama hortumu, yedi kademeli başlık tabancası mevcut, altmış lira. iki adet mikrofiber antialerjik yastık, doksan lira. Kolay ütülenir nevresim takımı, tek kişilik, yüz kırk lira. Xiaomi Mi Wi-Fi Pro, sinyal güçlendirici, yüz on beş lira. Akıllı saat, iOS ve Android destekli, yüz seksen lira. Ahşap nostaljik görünümlü Bluetooth'lu müzik kutusu, yüz elli lira. Arkadaşlar, ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Oyacak, soyacak, rende, çırpıcı, açacak ve pizza kesici, altı parça set, yüz altmış beş lira. Pembe kapaklı ikili şişe, seksen lira. Erişte ve makarna makinesi, yüz altmış beş lira. Çek bırak pratik doğrayıcı, otuz beş lira. Kız çocuk, tek kişilik nevresim takımı, yüz altmış lira. Şafırdik elektrik süpürgesi, üç yüz lira. Seramik, keratin kaplama, iyonik fonksiyonlu, saç düzleştirici, iki yüz elli lira. Çelik yumurta dilimleyici, yirmi lira. Lavabo organizeri, on beş lira. on ikili paket, maki boy, pencereli hurç, iki yüz elli lira. Ahşap ekmeklik, yetmiş lira. Altılı plastik çerezlik kase, otuz beş lira. Dama desenli emaye çaydanlık, iki yüz elli lira. Cam karaf, seksen beş lira. Espresso ve double Türk kahvesi fincanı, adet fiyatı otuz lira. Porselen altı kişilik kahve fincan takımı, seksen lira. Bıçak seti, yüz elli lira. Paşabahçe bölmeli saklama kabı, reçellik ve ballık, kırk lira.
altı parça kahvaltı servis takımı, seksen lira. Granit tava ve karnıyarık tencere seti, iki yüz lira. Porselen kase on yedi santim boyutunda, adet fiyatı yirmi lira. Brita su arıtmalı sürahi, altı filtreli, dört yüz elli lira. Seramik sunumluk, yirmi beş lira. Ahşap, tekerlekli damacana altlığı, altmış beş lira. Paslanmaz çelik, pratik patates ezici, on beş lira. Aprilla şarjlı epilasyon cihazı, yüz elli lira. Çift taraflı, çift kişilik nevresim takımı, yüz doksan lira. Elektrikli cezve, iki yüz elli lira. Karaca narenciye sıkacağı, dört yüz elli lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Mantı kesme aparatı, büyük boy, on lira. Dörtlü ahşap görünümlü plastik saplı sepet, elli lira. Salata ve sebze kurutucu, kırk beş lira. Askılı çöp kovası, altmış lira. altı adet, vakum kapaklı, akrilik, kırılmaz saklama takımı, kırk lira. Bambu tabaklı, altı kişilik kahve takımı, yetmiş beş lira. Karaca ikili kesme tahtası, yüz lira. Paslanmaz iki katlı bulaşıklık, yüz altmış beş lira. Ahşap saplı, çelik bıçaklı, pizza kesici, on beş lira.
Tazeliği koruyan altılı silikon kapak, yirmi lira. dört raflı plastik sebzelik, yüz otuz lira. iki katlı metal patates soğanlık, yüz otuz lira. Paşabahçe borcam, kare tepsi seti, yüz yirmi lira. yirmi dört santim döküm kek kalıbı, seksen lira. Salata kasesi, elli lira. altı adet, tırtıklı, meyve ve sebze bıçağı, elli lira. Granit döküm sahan seti, iki yüz lira. altı adet yaldızlı çerezlik kase, yirmi beş lira. Sinbo filtre kahve makinesi, yüz doksan lira. Ocak üstü tost makinesi, yüz kırk lira. Banyo kirli çamaşır sepeti, yüz seksen lira.
Çantalı vakumlu hurç seti geliyor, fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Akordeon düzenleyici, fiyatı sekiz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Üçlü set vakumlu hurç, fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Çantalı vakumlu hurç seti geliyor, adet fiyatı kırk iki lira elli kuruş.
Baskılı hurç çeşitleri, fiyatı on üç lira. Lüks jumbo hurç, fiyatı otuz beş lira. Raf düzenleyici çeşitleri, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Fakir markasından çok fonksiyonlu buharlı temizleyici, fiyatı altı yüz elli lira. Midiboy akordeon düzenleyici geliyor, fiyatı dokuz lira. Yetişkin tişörtleri geliyor, iki farklı bedeni mevcut, fiyatı elli lira. dört bölmeli dolap düzenleyici, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Paşabahçe altılı kesme desen çay bardağı, fiyatı elli lira. Ölçülü narenciye sıkacağı, fiyatı yirmi lira. Arkadaşlar, ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Çantalı vakumlu hurç seti geliyor, fiyatı kırk lira. Benante markasından porselen fincanlı çaydanlık geliyor, fiyatı yüz seksen lira. Çok amaçlı çanta geliyor, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Dik sepet, buzdolabı organizeri, fiyatı on sekiz lira. Paşabahçe üçlü kornet kase, fiyatı on yedi lira. Pilates topu ve pompası geliyor, fiyatı yüz lira. Arkası bantlı terlik geliyor, fiyatı kırk lira. Şeffaf sepet, buzdolabı organizeri geliyor, fiyatı yirmi üç lira. Pencereli maxi hurç, fiyatı on altı lira. Manyetik eliptik bisiklet, fiyatı iki bin lira. Arkadaşlar, umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Kumtel markasından turbo fırın geliyor, fiyatı yedi yüz lira. Kot görünümlü çocuk taytı, fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Büyük boy lüks hurç geliyor, fiyatı yirmi beş lira. Benante dörtlü çerezlik geliyor, fiyatı otuz lira. Lav markasından üçlü kısa meşrubat bardağı geliyor, fiyatı yirmi üç lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri geliyor, fiyatı altı lira elli kuruş. Desenli yuvarlak yoga matı geliyor, fiyatı altmış lira olacak. Philips erkek bakım seti geliyor, fiyatı iki yüz lira. on iki bölmeli çekmece düzenleyici, fiyatı on altı lira. Ekmek kutusu geliyor, fiyatı yüz on lira. Işıklı çocuk spor ayakkabısı geliyor, fiyatı altmış lira. Başucu düzenleyici geliyor, fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Ayakkabı o hurcu geliyor, fiyatı on yedi lira elli kuruş. Çocuk tişört çeşitleri geliyor, fiyatı otuz lira olacak. Paşabahçe markasından kalp gravürlü büyük kase geliyor, fiyatı on beş lira. Sani markasından su arıtma cihazı, fiyatı bin üç yüz lira. Bonera markasından üçlü emaye saklama kabı geliyor, fiyatı yüz yirmi lira.
Işıklı katıl geliyor, fiyatı yüz yetmiş lira. Çocuk pijama takımı geliyor, fiyatı yetmiş lira. Çelik çay süzgeci çeşitleri, fiyatı yirmi lira. Pencereli mega boy hurç, fiyatı yirmi lira. İki gözlü çekmece geliyor, fiyatı otuz lira. otuz litre kapasiteli saklama kabı geliyor, fiyatı seksen lira. sekiz bölmeli çok amaçlı dolap geliyor, fiyatı beş yüz lira. Maxi boy akordeon düzenleyici, fiyatı on lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Rakle markasından desenli meşrubat takımı, fiyatı on üç lira. Üçlü oval sebzelik fiyatı yüz lira. dört bölmeli derin dondurucu, fiyatı üç bin beş yüz lira. Boncuk atlama ipi, fiyatı otuz lira. Lav markasından altılı çay bardağı seti, fiyatı yirmi beş lira. bin parça puzzle, fiyatı otuz beş lira. Oppo markasından A on altı cep telefonu, fiyatı üç bin dört yüz lira. Tek fiyat plastik ürünler geliyor, adet fiyatı yedi lira. Molinella markasından çift kişilik nevresim takımı, fiyatı iki yüz seksen lira. yirmi dört litre kapasiteli buzluk termos geliyor, fiyatı iki yüz lira. Borosilikat altılı kulplu kahve fincanı, fiyatı yüz seksen lira. Paslanmaz süzgeç, fiyatı yirmi lira. Abdullah Efendi markasından, közde pişirme teknolojili, Türk kahvesi makinesi, fiyatı üç yüz elli lira. Philips buharlı ütü, fiyatı dört yüz yetmiş lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.